Mübarek insan. İçine düşerse hakkın ateşi, çabucak kavrulup yanmamalısın. Arasan bulunmaz emsali eşi, kıyamete kadar sönmemelisin. 2 yıla yakın emdin, emiştin, yasak olan meyvelerden yemiştin. Elestü bezminde bela demiştin, verdiğin, verdiğin ikrardan dönmemelisin. Bu aşka ulaşmak çetindir çetin. Metanet gösterip olmalı metin. Yaradan yanında ağır kıymetin, zalim karşısında sinmemelisin. Sabırın sonunda vardır selamet. İşte bu kainat büyük alamet. Allah lisan vermiş birkaç kelam et. Şeytanın atına binmemelisin. Bu kulluk borcumu nasıl öderim? Dünü düşündükçe artar kederim. Halife edinmiş o yüce kerim, mukaddes makamdan inmemelisin.
Furkani, ne kaldı elinde somut? Pes etmek olur mu var ise umut? Kur'an-ı Kerim'de ikra komut. Debelenmek lazım, dinmemelisin. Debelenmek lazım, dinmemelisin, dinmemelisin.